Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 Mobile'de taktik videosuyla karşınızdayım. Çok değişik bir taktik var arkadaşlar. Şöyle rakibimizi belirlesin. Evet, 2704 Galatasaray geldi bakalım. Yani çok ilginç bir taktik. Şöyle göstereyim size. Bu taktik arkadaşlar çok görünüşü ilgimi çekmişti açıkçası. Ama ben saha içinde bu kadar yani geride olacaklarını zannetmiyorum. Çünkü GO kanat hani mevkiler aynı. Ama çok yani ne bileyim Forvet Torres bakalım tek mi kalacak? Hani çok değişik bir taktik. 5-2-1-2 ile oynuyor. Güzel, ben de bu taktikte oynamıştım birkaç maç. Geçen sezon. <clears throat> Ya iyi rakiplere karşı bazen ileride pasif kalabiliyorsunuz o taktikle. Bakalım bu nasıl bir taktik. Bu arada taktik videoları bayağı bir gelecek arkadaşlar. Yeni dizilişler gelmiş. Ben bakıyorum onlara. Hoşuma gidiyor yani taktik denemek.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Sesi fullleyelim. Zaten stadyum sesi en kısık da bende. Spiker ve taraftar sesi kafamın etini yiyor. Yeni uyandım bu arada, kusura bakmayın, çok enerjik değilim. Direkt bu videoyu çektim. Evet yani çok geride değiller, onu anlamış olduk. Şöyle Marquinhos. Bu arada birinci klasmanda maçlar gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. O konuda da şüpheniz olmasın. Allah'ım. Çok güzel. Harika. Mbappe git. Of, çok iyi goldü. Taktik hoşuma gidiyor bak. İnşallah taktik güzeldir. Ya ben farklı bir taktiklerle oynamak istiyorum. Seviyorum. Umarım güzeldir. Cancelo geçersin lan. Çok iyi çalım attık. Geçemedik. Hayır, oraya değil. Marquinhos. Bitirme bizi lan. Bitirme lan. Bas bas bas. Tamam, güzel aldık. Oo, bomboş. Kanatlar boş kalıyor. Güzel. Tamam, gidemedik. Sıkıntı yok. Hadi be. Ya dediğim gibi rakip şu an hücum yapamıyor. Çünkü ileride pasif kalıyor bize karşı. Çünkü orta sahamız çok kalabalık. Dedim ve gol yersem çok komik olur. Tamam. Barella harikasın. Çift sıkıştırmayı çok kullanıyor. Defansını açıyor. İşimize gelir. Barella. Önüne doğru atsan ara pası yani.
Tamam güzel. Ulan çift dokunuş yapacaktım, vazgeçtim. Bomboş. Çok iyi. 2-1. 2-0. Bir tık şey bir goldü. Değişik bir goldü. Ama taktik bu arada çok hoşuma gitti. Bakalım inşallah iyi işler yapabiliriz bu taktikle. Ben oynarım. Yani iyiyse oynarım. 4-3-1-2 sıktı bir tık beni. Hep aynı dizilişle oynayınca bayıyor ya. Bir süre sonra dizilişle oynayamamaya başlıyorum yani. Mbappe indir, harikasın. Carlos niye dokunmadı o topa inatla? Çok gıcık ediyor ya. Çok güzel. Nasıl bir müdahaledir o ya? Helal olsun ama yani çok gerçekten gıcık olmaya başladım. Ya saha içinde dizilimleri bence iyi. Onu söyleyeyim. Daha öf. Cancelo niye yan durdun ya? Salak herif. Ben öyle bir şey yapmadım ki. Aşağıda adamı da yok. Güzel aldık. Lan nasıl geçmiyor? Abi çok iyi top kesiyor. Helal olsun. Aldık. Lan aldık be. Helal lan Marquinhos. Çok iyi pas verdi. Ya taktik iyi. Şimdi videoda da tabii çok iyi oynayamadığımız için hani belki video dışı ben bu taktikle güzel şeyler yaparım. <clears throat> Ya maç içi çok konuşamıyorum ama iyi bence.
And now I'd just like to read out our club members.
Rakibin taktiği tabii birazcık ileride pasif kalıyor. Onunla da alakalı olabilir. İkinci bir maç belki deneyebiliriz. Ama taktik hoşuma gitti arkadaşlar yani. Nasıl taktiği seçebileceğinizi de size göstereceğim videonun sonunda. Hatta şimdi söyleyeyim, Polonya'yı seçiyorsunuz.
Number 13, number 10.
Ama tabii ben yine gösteririm.
Coming on the field, number 5, Kylian Mbappe.
Çok iyi. Çok iyi. Niye çift dokunuş yapmadım? Niye çift dokunuş yapmadım?
Number 6,
Oğlum ya şu pasa o kadar alıştık ki.
Lionel Messi.
Orada çift dokunuşu bir yapsam tık bomboştum yani.
Number 7, Cristiano Ronaldo.
Alın lan. At. Çok iyi. Çok güzel çıktık. 10 numara pas yaptık abi. Hadi Mbappe. Yürü oğlum. Hadi be lan. Yapmak istediğim hiçbir şey yapamadım bugün ya.
Ya inatla çift dokunuşu yapmıyor. Bak 50 kere yaptım. De Paul delirtme beni. Allah'ım ya. Yapsa golü attık ya. Vallahi attık ya. Çok hoşuma gidiyor bu arada ya çift dokunuş. Ya onu çözdüğümüz iyi oldu. Ya tek sıkıntı tabii biz telefondan oynadığımız için konsoldaki kadar rahat değil. Yani basınca işlememe durumları var. Oliver Kahn çıkarsan yerim. Çok iyisin ya. Niye bu kadar iyisin?
The attendance for this match was 71,898.
Niye bu kadar iyisin? Bu kadar iyi olmak zorunda mısın? Oyunu iyi açtık diyecektim. Hemen nazarım değiyor ya. Carlos gidersin. Tabii gidemez bir nebze sonra da. Hadi be. Asla bir bebeğim. Al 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 al. Ver ver ver. Yedik. Yok yemedik. Yemedik. Yemin ediyorum yemedik. Aha çok vurdu. Oğlum karambole bak. Tamam bizde. Çok çok şanslıyız. Ya hadi ama ya. Çıkamıyoruz abi. Nefret ediyorum bu durumdan. Bak atamıyoruz. <laughs> Hayır ya. Güzel goldü. Hak etti. Hak etti. Ya orada atamaması. Biz birazcık tabii dağıldığımız için şu an eşek gibi dağıldık yani harbiden. Oraya atmıyorum. Çok ya yapmadığım şeyleri yapmayın ya. Zaten video şu an çok rezalet bir kasma var şu an. Ya sokacağım şimdi. Hakikaten sokacağım yani. Rezalet. Bak hiç analog takılıyor ya. Delireceğim abi. Ver bakayım Cancelo'ya. Cancelo git bakayım oğlum. Bu kadar of çok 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 rahat geçtin. Lan ne biçim çeliyorsun kale ya.
There will be 1 minute added time.
Nesin ya? Nesin lan sen? Yemeyeceğim bu arada. Bu golü yemeyeceğim. Yemeyeceğim. 2-1. İkinci maç istenir miydi? İkinci maç olması lazım mı? Yani bence gerek yok. Çünkü çok uğraştırır ya. Ondan. Ama yani güzel bence. Maç güzeldi, keyifliydi. Taktiğin yorumunu kısa bir şekilde yapacak olursak. <sighs> Yeni uyandım ya. Çok abi değişik bir haldeyim. Direkt taktik videosu çektim ömür uyanmadım. Ne salaz lan. Ya direkt bir yorum yapacak olursam arkadaşlar ben açık söylemek gerekirse Taktik iyi. Ama çok kontrollü oynamanız gerekiyor ve değişiklik yapın. Ben yapmadım, siz yapın. Yorulunca mala bağlıyorlar. Hani gördünüz son dakika aramı karambollerini. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Hoşuma gitti. Polonya'yı seçiyorsunuz. Hadi göstereyim. Seçemeyen arkadaşlar olabilir. Kapat lan, ne diyorsun? Şöyle hemen ekstraya gel. Kullanıcı bilgileri, rüya takım. Şuradan Avrupa deyip milliye tıklayıp Polonya'yı seçiyorsunuz. Bakın. Gördünüz şurada. Bak basılı kaldım. Şurada Polonya. Onu seçiyorsunuz. Sonra menajere tıklayıp varsayılan diziliş diyorsunuz. Bitiyor gidiyor yani. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok yorucu bir video oldu benim için. Çünkü uykusuzluktan ölüyorum. Evet, başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Taktik videoları gelecek bu arada. Bay bay.